Sen o çocuğun ana sızısını bilmez misin de yarasını deşersin. Zehrinle aklını bulandırırsın. Tapar bana karşı. Sen kes. Tapar sana az bile yaptı. Berk Yarık da vaktiyle az sopa atmamıştı sana. Belli ki Melik Şah'ın bütün oğulları seni ezmeden akıllanmayacaksın. Sana ne olur Zübeyde Hatun? Tapar'ın hesabını sormak sana mı kaldı? Melikşah yok diye ben sorarım. O burada olsaydı... ...Tapar'ın oğluna yaptığı gibi... ...sana hesabını sorardı. Beni çileden çıkarma Sübeyde Hatun. Baş hatunsan git hatunlarla ol. Burada benimle kimin meselesi varsa gelsin görsün. Sen muhatabım değilsin. Geldiğinden beri hatunlarla uğraşıp durursun. Bir terkenin yanındasın. Bir başvuruyu dillendirirsin. Oğlun mahmeleğin etrafında. Ben her daim hatunlarla alakadar oldum. Sen de erliğini bil. Er gibi davran. Çıkanın kulağın işitsin. Bu sözlerin bedeli ağır olur. Zaten daha fazla sarayda kalmayacağım. Otağımı dibinize vuracağım. Saraya bir daha dönüşüm de böyle olmayacak. İstediğim, istediğim gibi uğraşacağım.